Tam bir felaketin ortasında kaldık. Yangından kaçtık. Bu karşıdaki villaya sığındık. Altı kişi. Görüyorsunuz. Yanmayan hiçbir yer kalmadı. Gözünüzün alabildiği yer komple yanık. Şu gördüğünüz yerde iki katlı villa vardı. Arabayla buraya kadar geldim. A- arkamdan çok kuvvetli şekilde yangın geliyordu. Allah'tan havuz doluymuş. Eşim, çocuklarım, anneannem kendimizi havuza attık. Üstümüzde yüz metre alevler. Çocukları havuza batıra çıkara batıra çıkara hayatta kaldık. Villa yanıyor. Havuzun içine dökülecek. Son anda havuzdan çıktık. Hayatımızı kurtardık. Yani hayatımızın kurtulması bu havuzu bu havuz olmasaydı hepimiz ölüyorduk. Köyümüzde beş tane ev kaldı sağlam. Tamamen bitti. Haritadan silindi köyümüz. Ve ama çocuklarıma bir şey olmadı. Onların hayatını kurtardım. Ölsem de artık gam yemezdim yani.
Döndüm buradan, arabayı buraya park ettim. Kol, korkulukların üzerinden çocukları, anneannemi buraya koydum. Ondan daha sonra havuza girdik. Burası biraz daha derin de merdivenden indirdim çocukları.
Heh.
Daha sonra kucakladım.
Ee, eşi, anneannenizin dediniz.
Evet, hepsini indirdim.
Anneanneniz falan tut, gerçi o tutunabiliyordur şeylere de.
Anneannemi hanım tuttu.
Heh.
Ben de elimde bir de çocuk vardı. İki çocuk da benim elimde vardı. Öyle otuz saniye batırdım, çıkardım. Hayatta kalmalarını sağladık yani. Kaçacak bir yerimiz de yok yani. Yuka, yu, tekrar yukarı dönsem, e, yola girsem o şansım yoktu. Yoksa arabada hepimiz yanacaktık.
Kimler vardı arabada?
Arabada üç çocuğum vardı, anneannem vardı, eşim vardı. Toplam altı kişiydik. Ça e, baktık havuz var dolu. Korkuluk demirlerin üzerinden hepsini hanımla el birliğiyle havuza bıraktık. Villa tutuşmaya başladı o anda.
Ne kadar havuzda kaldınız? Ne yaptınız o sırada? Havuza girdiniz de.
E, kırk beş havuza girdik. E, kırk beş dakika falan kaldık. E, villa tutuştu. Villa yıkılsa havuzun içine yıkılacak. Yine öleceğiz. Yukarının ateşi biraz şey oldu, geçti. Aşağı doğru gitti. Biz de havuzdan çıktık artık. Çocukları güvenli yere taşıdım. Çocuklarıma bir şey olursa ben ne yaparım diyor.
Peki yaşlı bir kadın var diyor.